Sevgili dostlar, Korsan BYD e dükkanıma hoş geldiniz. Bundan sonra BYD adına ürün satmaya başladım dersem inanmayın çünkü şaka yapıyorum. Bakın şu anda CES fuarında, dünyanın en büyük teknoloji fuarında B7'nin alanındayım. Ama BYD burada otomobillerini göstermiyor, BYD pillerini gösteriyor, bataryalarını gösteriyor. Aranızda bilenler vardır, BYD batarya üretiminde de dünya devi isimlerden bir tanesi ve kendi otomobillerinde, daha doğrusu hem kendi otomobillerinde hem de pek çok otomobil üreticisi için batarya da üretip satıyor. Özellikle Blade tipi bataryaları son dönemde epey meşhur ama burada gördüğünüz bataryalar biraz daha farklı. Bakın burada akıllı telefonlar laptoplar, tabletler hatta akıllı saatler için Byd tarafından geliştirilen bataryalı pilleri görmekten. hatta burada silindirik yapıda piller var. Bunlar elektrikli otomobiller için değil, daha çok elektrikli bisikletler için ama buradaki silindirik yapıdaki pilleri biz özellikle Tesla'nın kullandığı bataryalardan da biliyoruz. Ama işin hikayesinden biraz bahsedeyim. Bakın Byd bugün küresel bir otomobil devri, küresel bir batarya devri fakat 1990'ların ortasından sonlarına doğru yani kuruluş aşamasında ilk amacım telefonlar için, cep telefonları için pil üretmekte Hatta ilk müşterileri de Nokia ve Motorola olmuştum. Yani B7'nin serüveni otomobille değil, telefonlar için pil üretimiyle başladı ki pil konusunda çok iyiler. Çünkü b kurucusu olan beyefendi bir kimyager. iyi bir kimyager. Dolayısıyla oradaki bilgi birikimi oradaki mühendislik yeteneğiyle birlikte B7 bugün batarya tarafında çok güçlü. Bataryada güçlü olmak demek otomobil yaparsanız, elektrikli otomobillerde de güçlü olmak demek ama B7 burada bakın telefonlar, tabletler laptoplar. Hatta bakın şurada bunu görmek kolay değil. Akıllı saatlere hatta bunu görmek kolay değil. Bakın tam kablosuz kulaklara kadar ultra kompakt tür bataryalarını görebiliyoruz. Dediğim gibi de bugün küresel bir otomobil devi ama yolculuğum telefonla için pil yaparak başlamıştı. Görüşürüz kendinize iyi bakın.